Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulina salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi selim teslimen kesiren ya Rabbel alemin. Okuyacağımız mevzu lemalardan, İsmi Azam'dan Hayy-i Kayyum'a dair parçalar diyor. Çok derin, geniş olmasından herkes birden bilemez ve zevk edemez. Fakat hissesiz de kalmaz. Ben bunu okumayacağımdan Kudüs ismi okuyacağım. İsmi Hayy Kayyum çok derin olduğundan herkes anlayamaz ama hissesiz de kalmaz. Ama Kudüs ismi öyle değildi. Kudüs ismini herkes anlıyor yani. Kudüs yani temizlik, temizlettirmek. Kainattaki Allah'ın Kudüs ismi, nezafet ismi, taharet isminin tecellisi, yansıması. Bu Kudüs nüktesi 30. sözün zeylinin zeyli olması münasiptir. Bismillahirrahmanirrahim. Vel arde fereşnâ fe ni'mel mahidun ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam veya ismi azamın altı nurundan bir nuru olan Kuddüs isminin bir cilvesi Şaban-ı Şerif'in ahirinde Eskişehir hapishanesinde bana göründü. Hem mevcudiyet-i ilahiyeyi, Allah'ın varlığını yani kemal-i zuhurla çok açıkça, hem vahdaniyet-i Rabbani'yi kemal-i zuhurla gösterdi. Şöyle gördüm ki, şimdi okumadan önce bir iki cümle mukaddeme yapmak istiyorum. Yani Cenab-ı Hak büyük zatlar için en sıkıntılı anlarda, en musibetleri anlarda, hastalıklar, musibetler anında kalplerinde nur imanı dolduruyor, kainatla irtibatını kestiriyor, bütün Allah'ın isim ve sıfatlarını, feyizlerini aktarıyor. Onun için Bediüzzaman en sıkıntılı anlarda en derin meseleler yazmış, kaleme almış. Bu gösteriyor ki onun hüneri değildir, yazılmış ona. Çünkü akıl ile izah edilen mesele değil bunlar kardeşim. İkincisi, her bir zat için bir isim, ismi azamdır. Mesela Hazreti Ali hakkında altı isim ismi azamdır. Ferdun, hayyun, kayyumun, hakemun, adlı, kuddusun. Kuddusun. Kuddüs ismi yani. İmam-ı Azam hakkında Hakem ve Hakim ismi ismi azamdır. Diğer isimler de büyüktür de ismi azam budur yani. İmam-ı Rabbani hakkında daha başka isimler ismi azamdır. Bediüzzaman hakkında Rahim ve Hakim kelimleri ismi azamdır. Diğer isimler de ismi azam. Bediüzzaman Hazretleri İmam Ali'nin manevi evladı olduğu için o altı isim Bediüzzaman'da da tecelli ediyor. Yani Ferdin, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlı, Kudüs'ün. Şimdi Kudüs ismini okuyacağız. Göreceğiz ki hiçbir kitapta, yani beşer tarihinde, Devr-i Saadet'ten şimdiye kadar böyle Kudüs ismi apaçık böyle kainattaki tecellisinden bahsetmemiş. Bahsetmişlerse de yüzeysel bahsetmişler.
Bu kainat nasıl Kuddüs ismi kainata tecelli ediyor? Yani en ufak bir atomdan güneşlere kadar hep Kuddüs isminin tecellisi var, tertemiz. Beşer elinin bulaşık eli değmediği yerde, bulaşmadığı yerde her şey tertemiz. Mesela ormanları gidin görün, insanların girmediği yerler tertemiz, pak, bir kusur bulamazsın. Zaten kainatta hayretengiz bir faaliyet var. Bir yerde bu cümle var. Kainatta hayretengiz bir faaliyet var. Bir gül goncasındaki zinet, ağaç aslanı yavrusuna musahhar eden durum ve nihayet zehirli bir balın, böceğin eliyle bize bal gıdayı yediren gaybi el. Allah'ın hikmeti, görünmeyen kudret, alınmayan ibret, perdesini yırtamayan gaflet. Yani bu kadar Cenab-ı Hakk'ın kainattaki isim sıfatların tecellileri güzel görünüyor. Bunlardan birisi de Kuddüs ismidir. Bu kainat, Kuddüs ismine geçiyoruz. Bu kainat ve bu küre arz, yani yeryüzü daim işleyen büyük bir fabrika ve her vakit dolar boşalır bir han, bir misafirhanedir. Halbuki böyle işlek fabrikalar, hanlar, misafirhaneler muzahrefatla, çirkinliklerle, enkazlarla, süprüntülerle çok kirleniyorlar. Bulaşık oluyorlar. Üfunetli maddeler, kokuşmuş maddeler her tarafta teraküm ediyor, birikiyorlar. Eğer pek çok dikkatle bakılmazsa, bu fabrika, bu kainata pek çok dikkatle bakılmazsa ve tanzif edilmezse, temizlettirilmezse ve süpürüp temizlenmezse içinde durulmaz, insan onda boğulur. Başka yerde de şu örnek var yani, bir ev muntazam bakılmazsa, bir hafta, iki hafta, bir ay bakılmazsa toz toprak içinde durulmaz değil mi? Kokuşur yani her taraf. İnsan bir ay yıkanmazsa ne hale gelir? Yani her şey buna kıyas et. Evet. Bu kainat, bu küre arz daima işleyen büyük bir fabrika. İşleyen bir yerde toz toprak olur yani gürültü patırtı bir yerde oldu mu orası yerle bir olur, duman olur yani. <laughs> Halbuki bir kirlilik yoktur kainatta, tertemiz. Demek ki bu kainatın temizliğine son derece dikkatle bakılıyor. Allah'ın memurları var, bunlara temizlik yaptırıyor. Halbuki bu fabrikayı kainat ve bu misafirhane arz, yani yeryüzü o derece pak, temiz ve naziftir ki, o kadar kirsiz ve bulaşıksızdır ki, üfunetsiz. Yani çirkin şeyler, birikintiler yoktur içinde. Bir lüzumsuz şey ve bir menfaatsiz madde ve tesadüfi bir kir bulunmaz. Rastgele bir kir içinde bulunmaz. Zahiri görünüşte bulunsa da çabuk bir istihala makinesine atılır, temizlenir. Yani arıtma makinesi diyoruz ya, istihala makinesi odur. Yani zahiren çirkin şeyler olsa da Cenab-ı Hak çabuk temizlettirir. Bunun izahı başka yerde var yani, ben fazla teferruata girmiyorum. Mesela Cenab-ı Hak şiddetli bir rüzgar estirir, toz toprağı yatıştırır, sonra yağmur gönderir, tertemiz eder değil mi? Kudüs ismi tecellisi böyle oluyor yani.
Evet, demin ben anlattım, burada da var. Bir insan bir ayda yıkanmazsa, küçük odasını süpürmezse çok kirlenir, pislenir. Demek bu saray alemdeki paklık. Gökyüzüne bak, bakalım diyorum. Yeryüzü ve gökyüzü, biraz da gökyüzü. Masmavi, parlak. Halbuki milyonlarca küreler var. Her bir yıldız, her bir gezegen milyonlarca, binlerce dünyadan bir gezegenler var. Yıldızlar var. Bunlar hep hareket halindedir. Hareket halinde olan bir mevcut Allah külli her ister istemez ondan bazı parçalar yere dökülür. Pislik, kirlilik olur yani. Halbuki bakıyorsunuz hiçbir nezafetsizlik yoktur yani. Mütemadiyen hikmetli bir tanziften, bir dikkatli tatirden geliyor bu temizlik. Ve eğer o tam, daimi tatir, temizlik, süpürmek ve dikkatle bakmak olmasaydı bir senede bütün hayvanların ve bin milletleri, 100.000 milletleri, hayvanların 100.000 milletleri arzın yüzünde boğulacaklardı. Yani 200 bin türlü bitki hayvan türleri var. Hepsi 400 bin eder. Bunlar hep ölüyorlar değil mi? Yeryüzünde kalıyorlar. Eğer temizletir, yani insan öldüğü zaman kabre konuluyor. Kabre konulmazsa bir şehirde bir senede ölen insanlar yeryüzünde kalırsa insan nefes alamaz değil mi? Kokudan, ki pis kokudan yani. Bütün bu hayvanlar, bitkiler ölüyorlar. Cenab-ı Hak temizlik yaptırıyor. Ne kabre koyuyoruz ne toprağın üstüne döküyoruz. Temizlettiriyor yani. Evet. Ve semavattan, semavatın gökyüzünün fezasında tahribe ve mevte mazhar olan küreler. Yani bunlar yıkılmaya, ölmeye mazhar olan küreler ve peykler. Belki yıldızların enkazları, birikintileri eğer temizlik olmazsa başımızı ve diğer hayvanların başlarını, belki küre arzın, yeryüzünün başını, belki dünyamızın başını kıracaklardı. O yukarıdan düşen parçalar. Dağlar büyüklüğündeki taşlar başımızı yağdıracaklardı ve bizi bu vatan dünyamızdan kaçıracaktı. Bir yerde de anlatıyor. Amazon denilen bir bölgede bir iki taş yani bir metre, 5-10 metre uzunluğunda genişliğinde düşmüşse de kimsenin başını kırmamıştır. Cenab-ı Hak demek ki muhafaza ediyor yani. Çok küreler düşüyor ya yerle. Yani Cenab-ı Hak havada temizlettiriyor bunu, ufalattırıyor, zararsız hale getiriyor. Hem zemin yüzünde her sene mevt-u hayatın değişmeleri ve düşmeleri yüzünden, yeryüzünde her sene mevt-u hayatın, hayat vermek ve ölümün değişmeleri ve dövüşmeleri yüzünden sanki birbirinden dövüşüyorlar. İnsan dövüşünce, kavga edince ortalık toz duman olur değil mi? 20 camus bir arada oynarsa ne hale gelir? Toz toprak içinde kalır. İnsan birbirini göremez.
Evet. Bir kuş, daha da izah ediyor. Bir kuş kolayca kanatlarını ve bir katip rahatça sayfelerini temizlediği gibi. Bu tayyare-i arzın, yani gökyüzündeki cirimler, bu tuyur-u semavi, yani semavi kuşların, yani yıldızların, güneşlerin kanatları ve bu kitab-ı kainatın sayfaları da öylece temizleniyor, güzelleştiriliyor. Ahiretin hesapsız güzelliğini görmeyen insanlar dünyanın bu güzelliğine aşık olmuşlardır. Biraz ehli gaflet. Yani dünyanın bu temizliğine, bu nezafetine aşık olmuşlar. Onun için çok insanlar böyle deniz kıyısına gidiyorlar, değil mi? Dağlarda, mağaralarda geziyorlar. Oralar böyle tertemiz yani. Havası güzel. Evet. Demek bu saray alem, yani bu kainat fabrikası İsmi Kuddüs'ün bir cilve-i azamına mazhardır. O tanzif-i kutsi'den gelen emirleri, o temizlik emrinden gelen emirleri yalnız yıldızlar dinlemiyorlar. Kimler dinliyorlar? Değil yalnız denizlerin aküllah tanzifatçıları, denizlerin içindeki ölü hayvanların leşleriyle değil temizlik memurları, yani çok hayvanlar, canlı hayvanlar, ölen hayvanların etini yiyorlar değil mi? Denizi temizlettiriyorlar. Cenab-ı Hak onları temizlettiriyor. Onlar dinlediği gibi bu temizlisini bizim gözlerimiz, göz kapakları, gözleri temizlemek. Göz kapakları haberimiz olmadan ihtiyarımızın dışında daima gözleri temizliyor. Yani açıp kapatıyoruz ya, elimizde değil yani. Ve sinekler kanatlarını süpürmek. Sinekler boyuna kanatlarını süpürüyorlar, temizliyorlar. Allah Allah. Bunlar hepsi derstir yani. Koca semavat, koca hava, bulut dahi dinliyor. Bu temizlik emrini dinliyor. Yani gökyüzünü bazen kirli hava şey oluyor, kaplıyor. Cenab-ı Hak bir şiddetli rüzgar estiriyor. O kapkara bulutlar ortadan kalkıyor. Masmavi gökyüzü görünüyor yani temizlettiriyor. O kirleri temizlettiriyor. O emare tanışı yıldızlar, unsurlar, madenler dinledikleri gibi. Yani madenler de dinliyor, dört unsur, hava, su, toprak, ziya, ışık. Bunlar hep temizlik yaptırıyor, yapıyorlar. Tertemizdiler yani. Bitkiler dinledikleri gibi bitkiler, hayvanlar hepsi dinliyorlar. Bütün zerreler dahi, atomlar dahi bu temizlik isimleri dinliyorlar, itaat ediyorlar. Bir yerde lüzumsuz toplanmıyorlar bu varlıklar yani canlı cansız varlıklar. Kalabalık etmiyorlar. Mülevves olsalar da, çirkin kirlenseler de Çabuk temizleniyorlar. En temiz, en nazif, en parlak, en pak vaziyetleri, en güzel ve en saf, en latif suretleri almak için bir dest-i hikmet tarafından sevk olunuyorlar. Bu canlı cansız varlıklar kudret eli tarafından sevk olunuyorlar. Bu temizliğe riayet etmek için. Kuddüs ismini tam yansıması için bunlar dinliyorlar. Akılları, şuurları olmadığı halde akıllıca, şuurca hareket ediyorlar. Demek ki akılları, şuurları cansız oldukları halde şuurlu insanlardan daha akıllı hareket ettiklerine göre bunlar Allah'ın memuru olduğunu gösteriyor. Allah bunları yaptırtıyor bu vazifeyi. Mezkür tanzim, anlatılan tanzim, düzene koyma, tevzin, muvazene, ölçülü, tezyin, süslendirmek, tanzif, temizlik, buna benzer o güzel isimler, ef'al-i hakimane, güzel fiiller, güzel fiilleri azami dairede vahdet-i neviyeleri noktasında bir tek sani vahidi gösteriyorlar. Bütün bu olaylar bir tek Allah'ın varlığının birliğini gösteriyorlar. Esma-i Hüsna'nın ekserisinin belki 1001 esmanın her birinin böyle birer cilve-i azamı bu daire-i azamda vardır ve o cilveden gelen fiil büyüklüğü nispeten vuzuh ve katiyetle vahid-i ahad'i gösterir. Nasıl bu temizlik ismi, yani Kuddüs ismi kainatta bu kadar apaçık gözümüze görünüyor, Allah'ın varlığı birliğini gösteriyor. Diğer bir ismi de böyle. Yani Adil, Hakem, Kerim, İhsan, Allah'ın ne kadar ismi sıfatları varsa bunun hepsi bu Kudüs ismi gibi kainata tecelli ediyorlar yani. Evet, her şeyi kanun ve nizamına itaat ettiren hikmet-i amme. Her şeyi kanun ve nizamına itaat ettiren. Cenab-ı Hak bu her şeyin Allah'ın kanun, tabiat kanunu diyorlar ya. Aslında tekvini kanunlar, tabiat kanunu değil, tabiat sanat-ı ilahidir. Sani sanatkar olamaz ki. Nakıştır, nakas olamaz. Kitaptır, katip olamaz. Fiildir, fail olamaz. Yani kainat dedikleri şey Allah'ın yarattığı bir mahluktur. Yani bu sıfat-ı iradeden bir kelamdır yani. Allah'ın iki sıfatı var. Biri kelam sıfatından gelen Kur'an-ı Kerim, ilhamlar, vahiyler. Biri de irade sıfatına gelen tekvini kanunlar. Yani tabiat kanunları diyorlar onlara. Evet, çekim kanunu mesela buna benzer kanunlar. Mesela onlardan da ki hikmet, inayet, rahmet, iaşe, ihya gibi bedi hakikatler, vahdani deliller belki yalnız tanzif fiili kainat halkına verilmezse, bu temizlik ismi Allah verilmezse, o vakit ehli delalatın, dinsizlerin o mesleki küfrüsüne lazım gelir ki, Ya tanzifle alakadar zerreden sinekten tut ta unsurlara, yıldızlara kadar bütün mahlukatın her biri koca kainatın tezyin ve tevzin ve tanzim ve tanzifini bilecek, düşünecek, ona göre davranacak bir kabiliyeti olacak. Haşa ve kella. Yani Allah'a verilmezse sırf bu tanzif ismi. Diğer isimler de öyle. Biz konumuz Kudüs isminden biz bahsediyoruz. Kudüs ismi Allah'a verilmezse yani temizlikle ilgili atomdan güneşlere kadar hepsi bu Kudüs isminin üyeleri olacak. Bir araya gelip istişare edecekler. Şöyle hareket edin, böyle uygun hareket edin, tesadüf olmasın. Birbirimizin işine karışmayalım. Yani canlı cansız bütün varlıklar küçükten büyüğe kadar bu Kudüs isminin bir azası olacak ki bu muntazam işler olsun. Bu mümkün olmadığı gibi şeytanlar bile bunu kabul etmediğine göre demek ki bunlar Allah'ın Kudüs isminin tecellisiyle, emriyle oluyor. Evet, eğer gündüzün ziyası delil getiriyor, gündüzün ışığı ve zemindeki umum parlak şeylerdeki temessül eden hayali güneşlikler, yeryüzündeki cam parçaları gibi şeffaf şeylerde hayali güneşler yansıyor ya. Yani görüntülü güneşin yedi rengi zatı da görünüyor içinde. Bunlar güneşe verilmezse her parlak şeyde hakiki güneşin varlığını kabul etmek lazım. Bunu merkep bile kabul etmez. Bu mümkün değil ya. Küçücük bir cam parçası. Nokta gibi bir şey. Nasıl güneş orada oraya sığar? Yani sineğin kanadı oraya sığmıyor ya. Ha, demek ki o oraya yansıyan güneş değil, güneşin aksidir yani. Gölgesinin gölgesidir. İşte bütün mahlukat da böyledir. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının gölgesinin gölgesidir. Mahlukat içinde en fazla Allah'ın isim ve sıfatlarını güneş gibi, okyanus gibi izah eden, ispat eden insandır. İnsanda bu isim ve sıfatlar şaşalı, şaşalı görünüyor. Onun için Bediüzzaman Hazretleri bir yerde diyor ki, ey insan kendini oku. Kendini okumazsan cansız, şuursuz bir varlık olma ihtimali var, hayvan olmak ihtimali var. Çünkü en geniş ayna kendini okumazsan sen nasıl böceği okuyacaksın? Sen nasıl yıldızı okuyacaksın? Onlar sen bize göre hiç hükmündedir. Bir nokta gibidir. Biz bir kitabız yani, bir okyanus gibi bir kitabız. O kitap katibi gösterir. Bir kitap, muntazam bir kitap. Kendi kendine o harfler, o cümleler, o manalar bir ara gelir mi? Muhakkak birisi onu yazmış. Yani o yazan zat da cahil olsa, kör olsa, topal olsa yapamaz. Sonsuz ilmi olacak, iradesi olacak, kudreti olacak, şumurlu bir sıfatlar olacak ki o kitabı yazsın. İşte kainat da öyle muazzam bir kitaptır. Yeryüzü bir sayfedir. Yani bitkiler, hayvanlar o kitabın harfleri, kelimeleri, noktaları hükmündedir. İşte kainat hikmet dahi bir ziyadır. Yani Cenab-ı Hak Hakim ismi hikmete her şeyin faydalarını gözeterek Kainatı yaratmış, mevcudatı yaratmış ya, hepsini birbirine yardımcı ediyor, musahhar ediyor. Hepsinin yardımı en sonu insana dokunuyor. İnsana geliyor yani. Madenler çalışıyorlar, aşk ile. Evvela unsurlar, yani dört unsurdur, 114 element. Onlar aşk ile, şevk ile Allah'ın emriyle çalışıyorlar, terakki ediyorlar, madenler mertebesine yükseliyorlar. Madenler bir nevi yüzbaşı makamıdır. Bir nevi yani örnek veriyorum ben. Madenler de çalışıyorlar, aşkla, şevk ile herkes görevini yapıyorlar. Bitkiler derecesine yükseliyorlar. Bitkiler hayat sahibi ya, binbaşı makamındadırlar. Bitkiler de çalışıyorlar, hayvanlar onları yiyince yüz kumandan oluyor, baş kumandan oluyorlar. Yani genelkurmay başkanı bir makam kazanıyor hayvanlar. Hayvanlar da insan çalışıyorlar, insanlara hizmet ediyorlar. İnsanın vücuduna girince eşref-i mahlukat olan, Allah'ın halifesi olan insan mertebesine yükseliyorlar. Ha, demek ki bu hizmetler, bu hareketler kendi kendine sebebiyle tabii olay olamaz. Mutlaka bunları yaptıran, bu hikmetle, faydalar gözeterek bu mahlukatı bu derecelere yükselten bir Kadir Zülcelal vardır. Az kaldı. İşte hikmet dahi bir ziyadır. Rahmeti muhita bir ziyadır. Allah'ın rahmeti de böyle bir ziyadır. Biz şimdi Kudüs ismini okuduk ya, hikmet ismi de ziyadır. Yani güneşin kainatı kuşattığı gibi, her tarafı aydınlattığı gibi, güneş ışığını vermezse her şey karanlık olur, görünmez değil mi? Allah'ın isim sıfatları da okunmazsa her şey kör adam gibi olur, topal adam gibi olur. İnsana azap, muazzam bir düşman olur. Her şey birbirine düşman olur ya. İnsan nazarından. İşte hikmet dahi bir ziyadır, rahmet dahi muhit bir ziyadır. Tezyin, süslendirmek, tevzin, muvazene, ölçülü, tanzim, tanzif, temizlik, muhit birer ziyadırlar. Kainatı kaplayan birer ışıktırlar, nurdurlar. Bunlar, bütün bunlar şems-i ezelinin, yani hakiki güneşler güneşi olan Cenab-ı Hakk'ın parıltılarıdırlar, isim sıfatlarının yansımalarıdır. İşte gel bak, dalalet, yani sapıklık ve küfür nasıl hiç çıkılmaz bir bataklığa insanı götürür. Yani küfür, bataklık yani dinsizlik zaten ispat edilmez. Onlar davalarını ispat etmiyorlar. Onlar nasıl ispat ediyorlar? Hepsi bir çeşit fikir yürütüyorlar. Fikirlerini birbirine kuvvet vermiyorlar. Ama Allah'ın varlığını ispat ederler. 124 bin peygamber başka mucizelere dayanarak, milyonlarca veliler kerametler göstererek, milyarlarca alimler Bediüzzaman gibi eserleriyle Allah'ın varlığını, birliğini, diğer isim sıfatlarını, yani bütün İslami, imani şartları hep ispat ediyorlar. Birbirine kuvvet veriyorlar.
Evet, kainat sarayını tertemiz tutan, kainat sarayı, yer göğü bakıyoruz tertemiz, pırıl pırıl ya. Kainat sarayını böyle temiz, tertemiz tutan bu ulvi, yüksek, umumi tanzif, bu temizlik fiili elbette İsmi Kudüs'ün cilve-i muktezasıdır. Kudüs isminin mutlak bir gereğidir. Yani mutlaka Kudüs ismi var ki bu temizlik oluyor ya. Yani kör, kör insan dahi bunu inkar edemez. Evet, yine örnek veriyorum. Nasıl ki bütün mahlukatın tesbihatları İsmi Kudüs'e bakar. Yani canlı, cansız, cansız bütün mahlukat hep kendi hal, fiil, kal dilleriyle Allah tesbih ediyor, zikrediyorlar. Bunların içinde üç tane Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Diğerleri de bir isma sıfatlarda var. Üçü çekirdek hükmündedirler. Bütün bunları, bütün mevcudat zikrediyor. İnsan daha şumullu bir şekilde bunları zikrediyor. Bütün bunlar Kudüs ismine bakar. Öyle de bütün nezafetleri ve Kudüs ismini isterler. Nezafetin bu kutsi intisabındandır ki, yani temizliğin, bir Türkçesini söylüyoruz. Temizliğin bu kutsi intisabı bağlantısındandır ki, en nezafetü minel iman hadisi, Peygamberimiz demiş ki temizlik imanın yarısıdır. Kardeşler, temizlik iki türlü olur. Biri maddi zahiri temizlik, bir de manevi temizlik. Maddi zahiri temizlik görüyoruz işte. Temiz süpürmek, temizlemek, elbisesini, vücudunu yıkamak, temiz tutmak, buna temizlik, zahiri temizlik. Bir de manevi temizlik ki günahlardan arınma, maddi manevi latifelerini ibadetle teciz etmek, estağfurullah temizlemek, günahlardan arınmak. O ikinci temizlik odur. İşte İnna Allah yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Bu ayet-i kerime tahareti muhabbet-i ilahinin bir medarı gösterir. Bu ayet tahareti yani temizliği Allah'ın muhabbetinin bir vesile göstermiş. Yani Allah diyor temiz olanı ben severim. Temiz, nerede temiz insanlar varsa onları seviyorum. Mesela ecnebiler bu temizlik ismine bize zahiren bize göre tam riayet ediyor. Cenab-ı Hak da onların o bu sıfatını seviyor, onların istediğini yerine getiriyor. Dünyada muvaffak oluyorlar. Evet. Taharet muhabbet-i ilahinin bir medarı olmuş. Bundan dolayı temizlik Allah'ın muhabbetinin bir vesilesi olmuş. Bin bir isminin birisi de muhabbettir yani. Yuhibbül mütevvabin ve yuhibbül mutatahhirindir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.